Herkese merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Kutu
Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz.
Açılımı yapıyoruz.
Geçen videoda da yapmıştık.
Ay ben.
7 yazmıştı. O videoda bakabilirsiniz. Neyse biz hemen başlayalım.
Evet. Açılıma geçelim.
Evet, açalım.
Açılıma geçelim.
Açın. Surge mü çıktı ya?
Evet, devam edelim.
30. Aa, bir şey çıkacak.
Ah.
Hayır ya.
Karlı arkadaşlar, yıldız gücü çıktı.
Ama ya keşke karakter çıksaydı neyse.
Elmasımızı alalım. Elması aldık. Büyük kutu açıyoruz.
118. Uf. 118'de tabii ki bir şey çıkmaz. Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, hala hiçbir şey çıkmıyor.
Amber mi çıktı? Çıktı.
Evet, büyük kutudan da bir şey çıkmadı.
Dur. Bekle.
Daha kutumuz varmış.
Bunu aha.
Öncelikle bir 20'lik elmasımızı alalım.
Bunu şeye mi biriktiriyorsun sen? Brawl Pass'e mi?
Yani
Niye ya?
3, 2, bundan da bir şey çıkmadı. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Öncelikle büyük kutumuzu açacağız. Evet, bundan da bir şey çıkmadı.
Bundan bir şey beklemiyorduk zaten.
Bakalım ne çıkacak.
6 yaz.
6 yazdı arkadaşlar.
6!
İnşallah bir karakter verir.
İnşallah.